Öğrenciler ya da mobil olarak çalışanlar için çantalarındaki bilgisayarın gücü oldukça önemli. Çünkü yerine göre birer iş istasyonu ya da ders çalışma üssü olan bu bilgisayarların yetiştirilmesi gereken işlerin ya da vizelerin ardından birer oyun canavarına da dönüşebilmesi gerekiyor. İşte bu sebeple insanlar dizüstü bilgisayar satın alımı yaparken fiyat fayda oranına çok daha fazla özen gösteriyor ve mümkün olan en uygun fiyata en çok yönlü bilgisayarı almaya çalışıyor. Bakalım on yedi inç ekranı ve güncel donanımıyla Monster Abra A yedi V on dört nokta iki kullanıcılarına neler sunuyor? Abra, Monster'ın giriş serisi. Ancak giriş seviyesi bir bilgisayar olmasına rağmen ihtiyaca göre özelleştirilebilme imkanı kullanıcılara sunulmuş. Benim elimdeki model ise eminim ki pek çok kullanıcının da yöneleceği temel donanım paketine sahip. Monster'ın sitesine baktığınızda Abra ailesinde A beş ve A yedi adı altında iki farklı seri bulunduğunu görüyorsunuz. Ancak bu iki seri özellikler açısından birbirinin aynısı. Sadece ekran boyutlarındaki farklılıktan dolayı iki farklı ada sahipler. Yani aslında benim önümdeki Abra A yedinin birebir aynı özelliklere sahip ve on beş nokta altı inç ekranlı bir A beş kopyası da var. Dolayısıyla onu almayı da düşünüyorsanız bu inceleme sizin için faydalı olacaktır. Abra A yedi büyük, yani on yedi nokta üç inç ekrana sahip olan model. Dolayısıyla ayak izi de büyük. Ağırlığı da benim çoğunlukla taşıdığım MacBook Air'den fazla. Ancak böyle demem sizi yanıltmasın. Abra A yedi iki nokta kırk dokuz santimetre kalınlığı ve iki buçuk kilogram ağırlığı ile on yedi inç bir bilgisayara göre gayet iyi fiziki değerlere sahip. Görece hafif yapısını sağlayan en önemli etken ise plastik kasası. Burada kullanılan plastik kötü hissettirmiyor olsa da tabii ki bir metal kalitesi sunmuyor. Ancak yine de neredeyse eminim ki herkes üç kiloluk bir metal külçeyi taşımak yerine malzeme kalitesinden biraz feragat ederek daha hafif bir bilgisayarı taşımayı tercih eder. Kasanın en çok temas edilecek noktalarından biri olan ekranın arka yüzeyi ise metalden imal edilmiş ve kapağı açmak için dokunduğunuzda soğuk metal hissini çok net şekilde aktarıyor. Ayrıca bileklerinizin dinlendiği kısımda bu metalle çok benzer, mat ve oldukça kaliteli bir dokuya sahip. Ancak metal değil, plastik bir yapıda. Kapağı açtığınızda karşınıza çıkan devasa ekran on yedi nokta üç inç boyuta sahip. İşin açıkçası üniversitedeki ilk yıllarımda o dönem için gayet güçlü bir dizüstü bilgisayara sahip olsam da on yedi inç bir oyuncu dizüstü bilgisayarım olmasına çok heves etmiştim. O sebeple bu ekran beni biraz geçmişe götürdü diyebilirim. Bu büyük ekran yüz kırk dört hertz tazeleme hızına ve Full H D çözünürlüğe sahip. Ekran deneyimi genel anlamda tatmin edici diyebilirim. I P S tabanlı olması sayesinde sadece oyun değil, içerik tüketimi ya da gündelik amaçlarla kullanım yapmakta gözleri yormuyor ve renk dengesinin yerinde kalmasını sağlıyor. Bu panelin tepki süresi sitede belirtilmemiş olsa da tepki süresi anlamında da gayet başarılı bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Ekrana güç veren grafik işlem birimi ise Nvidia'nın GeForce R T X üç bin elli Ti Max Performance serisi bir ekran kartı. Bu ekran kartı oyunculuk için giriş segment diyebileceğimiz bir seviyede performans sunsa da Nvidia'nın en yeni teknolojilerini destekliyor.
Bu ışın izleme gibi daha iyi görüntü alma teknolojilerinin yanında D L S S gibi performansa katkısı bulunan özelliklerin de desteklendiği anlamına geliyor. Bu ekran kartı ve birazdan bahsedeceğim diğer donanımlarıyla Abra A yedi V on dört nokta iki pek çok modern oyunlarda yeterli diyebileceğimiz seviyede bir performans sunabiliyor. Ancak buradaki en büyük limitör ekran kartının sahip olduğu dört gigabaytlık bellek. Bu bellek miktarı özellikle günümüzde grafik kalitelerinin artmasıyla pek çok oyunun bol miktarda grafik belleğine ihtiyaç duyduğu durumda yetersiz kalabiliyor. Ancak amacınız ultra grafiklerde en yüksek kare hızlarını almaksa böyle bir giriş seviye bilgisayar yerine Tulpar ya da Semruk gibi daha üst seri cihazlara bakmakta fayda var. Abra A yedi V on dört nokta ikinin tam sınırda olan bir diğer özelliği ise RAM miktarı. Bilgisayar temel özellikleriyle üç bin iki yüz megahertz hızında sekiz gigabayt RAM'e sahip olarak gelse de bu bellek miktarı satın alım esnasında arttırılabiliyor. Böylece daha fazla belleğe ihtiyaç duyuyorsanız Abra A yedinizi bu yönde özelleştirebiliyorsunuz. sekiz gigabayt gündelik kullanımda gayet yeterli bir performans sunsa da oyun oynamaya karar verdiğinizde aynı ekran kartı gibi tam olarak sınırda kalıyor. Neyse ki dediğim gibi isterseniz arttırılabiliyor. Tüm bu bileşenlerin kalbinde Intel'in dizüstü bilgisayarlar için en güncel işlemci ailesi olan Alder Lake'ten on iki çekirdek on altı iş birimine sahip olan Intel i beş on iki bin beş yüz H yer alıyor. Bu işlemci hemen hemen tüm kullanıcıların tüm beklentilerini karşılayabilecek bir performansa sahip. Aslında tüm bu bileşenler ile de Monster Abra A yedi V on dört nokta iki fiyatına göre başarılı bir performans ortaya koyuyor. Tam bu noktada F P S testlerinin ya da benchmark sonuçlarının nerede olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak aynı telefon incelemelerimde olduğu gibi bilgisayar incelemelerimde de sentetik test sonuçlarına ya da size sütun grafiklerle açıklamaya çalışacağım verilere yer vermediğimi ve bundan sonra da vermeyeceğimi söylemem lazım. Dolayısıyla aslında kanalımda size sadece deneyimlerimi aktarıyorum ve deneyimlerimi en iyi şekilde aktarmaya çalışıyorum. Peki deneyimlerim nasıl? Bilgisayar neredeyse bir aya yakındır bende ve fırsat buldukça masa üstünden başka konumlarda da oyun oynamanın tadını çıkartıyorum. Ancak ben zaten çok ağır oyunlar oynamıyorum işin açıkçası. Yine de güncel oyunları kurup test ettiğimi söylemem lazım. Normalde en çok Forza Horizon oynuyorum ama maalesef bu bilgisayarda çok yer işgal etmemesi için Forza Horizon beşi kurmadım. Spider-Man ya da Uncharted gibi yeni oyunlarda grafik ayarlarını normal seviyede tutarak akıcı bir performans elde etmeyi başardım. Bu sorunsuz performansta tabii ki Monster'ın üçüncü nesil X-Cooling soğutmasının da etkisi var. Bir dizüstü bilgisayardaki en büyük sorun sıcaklık. Alanın az olması sebebiyle ısının hayati bileşenlerden uzaklaştırılması zor. Ancak bu soğutma sistemi iyi bir iş yapıyor. Havalandırma ızgaralarının giriş çıkışları sayesinde de bileğinizi koyduğunuz yüzey neredeyse hiç ısınmazken klavyede alttan ısındığını hissettirse de nispeten serin kalmayı başarıyor. Normal kullanımda ciddi bir fan sesi de yok. Tabii ki klavyenin rengini de kontrol ettiğiniz Monster'ın kontrol uygulaması üzerinden fanları turbo moduna alırsanız fan sesi oldukça duyulabilir olacaktır.
Biliyoruz ki Windows bilgisayarlar, özellikle performans bilgisayarları prizlerin özlemine Mac'ler kadar sabredemiyor. Bunun tabii ki pek çok sebebi var ama şu anda önemli olan nokta Abra A yedi V on dört nokta ikinin de bu konuda bir istisna olmadığı. dört bin yüz miliamper saat kapasiteli bir batarya ile gelen bilgisayar yaklaşık dört ila altı saat arası bir kullanım sunuyor. Yani prizden çıkarttığınız zaman en fazla normal bir kullanımla altı saat civarında bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Ancak ekranın büyük olması parlaklığı açtığınız zamanlarda tabii ki bataryanın çok ciddi bir darbe almasına sebep olabilir. Zaten bu tarz bilgisayarları alan insanlar genellikle prizlerle kullanıyorlar. Çünkü bilgisayardan en yüksek performansı almak istiyorlar. Bu bilgisayar da aynı şekilde yine prize bağlıyken en yüksek performansını verebiliyor. Burada önemli olan bir nokta ise bilgisayarın şarj girişinin arkasında yer alması. Ben bu tasarım detayını çok seviyorum. Ayrıca H D M I, Ethernet gibi ayaklarınıza dolanmasını istemeyeceğiniz kablolar da yine bilgisayarın arkasında konumlandırılmış. Yan taraflarda ise daha sık kullanacağınız U S B girişleri, kart okuyucu ve ses giriş çıkışları yer alıyor. Ayrıca Abra A yedi V on dört nokta iki az önce söylediğim gibi uygulaması üzerinden kontrol edilebilen tek bölgeli aydınlatmaya sahip bir klavye ile geliyor. Bu klavyenin yazım deneyimi genel olarak keyifli. Ayrıca numpad'inin bulunması da benim sevdiğim detaylardan bir tanesi. Monster ürünlerini satın alanlar için çok güzel satış sonrası hizmetler de sunuyor. Bence bunlardan en güzeli belki ücretsiz olduğu için bana öyle geliyordur, bilmiyorum. Ama ömür boyu ücretsiz bakım garantisi, yani Monster'dan aldığınız bir bilgisayara ömür boyu Monster tarafından bakım yapılıyor. Özellikle her şeyin çok pahalandığı dönemde insanlar şu anda ellerindeki ürünlere sıkıca sahip çıkıp onları korumaya çalışıyorlar ve cihazların düzenli olarak bakımını yapmak da bu noktada kilit rol oynuyor. Abra A yedi V on dört nokta iki yirmi iki bin altı yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyat etiketiyle büyük boyutlu bilgisayarlar için giriş seviyede önemli bir konumda bulunuyor. Tabii ki özelleştirdikçe fiyatının arttığını da unutmamak lazım. Ben her zaman yerli markaların desteklenmesi, böylece daha işler ortaya koymasından taraftarım. Ancak yerli markaların da satın alındığında kullanıcıları üzmeyecek ürünler ortaya koyması şart. Bilgisayar işinde temel bileşenleri sağlayan üreticiler zaten belli. Monster'a düşen bunları kaliteli çevre birimleriyle donatarak kaliteli ve uzun ömürlü ürünler sunmak. Koşulsuz iade ya da oynayamadığınız oyun olursa iade garantisi ve ömür boyu bakım hizmeti gibi müşteri memnuniyeti odaklı sistemiyle Monster'ın bunu başaracağından hiç şüphem yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.